Sevgi Anılar kanalımın çok değerli izleyicileri, bu videomuzda benim için de bir anda hayal etmediğim kadar hoş ve güzel bir tevafuk oluştu. Ben kale çekimlerini ve Kayseri Saat Kulesi yapmak isterken kalenin dış çekimlerinden itibaren güzel bir görüntü demeti eklemek istedim. Ve karşıda gördüğünüz gibi tarihi bir takım yapılar, konaklar güzel bir görüntü arz ediyor ve hemen yanımızda sağ tarafta gördüğümüz bina eski bir kilise. Bu kilise yıllarca boş kaldı. Sonra bir spor tesisi idman yurdu olarak değerlendirildi. Şu anda da Kayseri Tarih Lisesi'nin komşu olduğunu gösteren bir açıdan yine bu kilise aslına sahip olan yapıyı incelemek üzere giriş yapacağız. Evet, bahçeden içeriye girdik. Burası çok güzel bir konuma ve pozisyona kavuşturuldu son birkaç yıl içerisinde. Yetkililere dua edeceğimiz kadar nezih, güzel bir çalışmaya dönüştürüldü. Gördüğünüz gibi bir kilise formundaki giriş kapısından itibaren görüntülerimizi alıyoruz. Şimdi içeriden bir izin koparabilirsek çekim izni, içerideki detayları da size vermeye çalışacağım. Giriş çıkış saatlerini ve bazı uyarıları kapıda görüyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi gayet güzel tarihi yazıtlarda bulunan ve modern bir takım tedbirlerinde alındı.
Ziyaret açık mı acaba?
Ve soruyoruz ziyaretin açık olup olmadığını ve bize bir anlayışla güzel bir izin veriliyor.
Girebilir miyiz?
Gerekli tedbirler alınarak, eskortlarımız, işte kimliklerimiz alınarak belirli bir sürede izin verilerek çekim disiplini hakkında gerekli titizlik gösterildi ve içeriye girip içeriden görüntüler almaya başlıyoruz. İki taraftan yukarıya doğru kıvrılarak çıkan çok modern güzel bir merdiven sistemi var. Çünkü yukarıda oldukça şık loca denebilecek Hristiyanlık aleminde belki izleyicilerin alt kısımda sığmayanlar için bir balkon sistemi. Yani bizim camilerde de biliyorsunuz üst tarafta bir balkonlar olabiliyor. Belki ona benzer bir kullanım mantığı olduğunu düşünüyorum. Sütunlar Tromplar, kemerler ve kubbe yarım olsun, yarım kubbeler, destek kubbeler olsun. Oldukça sağlıklı. Bizi tabii ilgilendiren asıl bu tarihi bölümler ama yine bu tarihi değeri hem tarihini bozmadan hem de onunla çok yanaşık düşebilecek kültürel bir paylaşım anlamına gelen kütüphanecilikle değerlendirilmesi benim son derece hoşuma gitti ve gururlandırdı. Evet, gördüğünüz gibi eskiden kalma yazılar, desenlemeler ve Hristiyan kültürünün çeşitli simgeleri, kitaplıklar ve çeşitli masa şekilleri. Buradaki cihazı soruyoruz.
Bunlar kitap tarama cihazı mı?
Buradaki yetkililer bize herhangi bir kitabı aramak istediğiniz zaman kolayca bulabileceğiniz bir teknik cihazın olduğunu söylüyor.
Ulaşım cihazı kitapları.
Ve ışıklandırmalı ve düz masa modellerini görüyoruz. Oldukça yüksek sayılabilecek miktarda bir misafir ağırlama kapasitesi var. Kimse kimseyi rahatsız etmeden. Ve yine bu arada kütüphanenin diğer olgularını geziyoruz. Girişin tam karşısında bulunan bölümde ise Hristiyanlık alemindeki dini törenlerin yapıldığı bir nevi sahneye benzer bölümden yukarıya çıktığımızda da burada dini ayinlerin gerekleri olan işte papazların giriş çıkış yerleri, belki muhtemelen günah çıkarma odaları gibi ayrıntılarında bulunduğu bölümler, işte mumluk bölümleri, ışıklandırma bölümleri gibi detayları izleyebiliyoruz. Ben burayı son derece beğendim. Çocuklarım hep burada gelip ders çalıştıklarını ve çok memnun olduklarını söylüyorlardı. Gördüğünüz gibi lansmanlar modern bir şekilde hem çevre hem de teşvik edici bir takım ilanlar burada söz konusu ve Latin alfabesiyle yazılmış tarihi bir takım eserler burada sergilenmiş. Bu tarihi eser demişken benim belki bir de tarihi kütüphane üzerinde buna benzer bir çalışmada hayal ediyorum nasip olursa. Öyle güzel bir kütüphanemiz de var ayrıca Kayseri'de. Bu tür etkinlikler ve değerli bilim odakları son derece nezih bir şekilde saklanıyor ve korunuyor. Bu açıdan Kayseri halkı ve bilim aşığı, bilim düşkünü insanlar son derece şanslı sayılırlar. Oldukça huzurlu bir ortamda Güzel vakit geçirmek, anlamlı vakit geçirmek adına bu yapılan çalışmayı gönülden kutluyorum. Teknik destekler de son derece güzel. Havanın durumu, saati, gelen izleyici sayısı ve gösteren ilgi, giriş çıkışlar, HES kodları, her şey mükemmel bir şekilde modernize edilerek gayet çağdaş ve gurur duyulacak bir moda kavuşturulmuş. Ben bu geziden son derece keyif aldım. Sizin de almış olduğunuzu düşünüyorum. Girişteki bu şık ağacı çekeyim derken yanlış kapıdan çıkmak üzere olduğumu uyarıyor bana görevli.
Bura açacak mı? Oradan mı? Ha, pardon.
Ben de hem sağdan gireyim hem sağdan çıkayım derken sonradan düzelttim ve
Ben şunu çekeyim derken vallahi Allah razı olsun, gurur duyulacak harika bir esere dönüşmüş burası.
görevlere teşekkür ediyorum. Bu güzel çalışmayı yapanları bilmiyoruz ama görevlilere temsilen teşekkürümüzü de bildirmiş olduk. Bu güzel çalışmada bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim değerli izleyicilerim.